Allah şifa veriyor diyor, ben adamı iyi ettim. Senin mantığın yanlış. <laughs> Diyor fayda görüyor diyor. Yani faydayı senden mi görüyor, Allah'tan mı görüyor? Bunu bir anlayalım. Ben diyor adam okudum diyor, adam diyor iyi oldu diyor. Ben adama bir şeyler yaptım, adam iyi oldu diyor. Demek ki senin olağanüstü güçlerin var, iyi edebiliyorsun. O zaman kendine kullan, kendini iyi et. Madem böyle olağanüstü bir gücün var senin, olağanüstü bir hallerin var. İnsanlara şifa dağıtıyorsun. Bizim bildiğimiz şifayı sadece Allah verir. Rızkı Allah verir. Bana diyor büyü yaptılar diyor, benim işlerim ters gitti. Yok ya. Ya böyle bir mantık olabilir mi arkadaş ya? Senin saflığın yüzünden işin ters gitti. Başında durmadın, kurallarına göre gitmedin. Anlaşmaları yapmadın. Adama güvendin, üçkağıtçıya, yalancıya, dolancıya. Seni çarptı gitti. Sen otur akılsızlığa yan. Suçlarayacak ya, en pratik suçlu görünmeyen varlıklara suç atmak. <laughs> Görünmüyor çünkü. Halbuki cinlerin de dili olsa getirsen, ya kardeşim git işine. Bizim seninle ne işimiz olur ya? Bizim işimiz zaten başımızdan aşmıyor. Bir de seninle mi uğraşacağız senin? Bir de senin işini bozmakla uğraşacağız. O da diyor ki ben diyor iyi bir hocayım diyor. Ben bir okudum adam iyi oluyor diyor. Bir böyle yapıyorum, bir şöyle yapıyorum. Kardeş öyle hünerlerin varsa kendine bir tane yap, kendin iyileşsin. Hasta olan sensin, millet değil. Yanlış olan sensin, millet değil. Milletin tek bir kusuru biraz bilgi noksanlığı var. Araştırmıyorlar, okumuyorlar, incelemiyorlar. Ya Allah'ın indirdiği kitabı okumayan başka kitabı okur mu ya? Allah'ın indirdiği kitabı okumamış adam. Peygamberin sünnetini okumamış. Diğer kitaplar okusa da fayda vermiyor. Üniversite mezunu büyücüye gidiyor ya. Üniversite mezunu. Ya bu nasıl üniversite ki sana hiçbir akıl koymadı ya? Bu fakülte senin aklına hiç mi bir şey koymadı?